Herkese yeniden merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralardaki, özellikle Bitcoin, Ether ve öne çıkan en fazla yükselen kripto paralardaki son duruma birlikte bakacağız arkadaşlar şimdi. Bitcoin'de tam biz videoya başladığımızdan beri aslında ben hani video sekmelerini açtım vesaire, yirmi bin dolardan hızlı bir şekilde on dokuz bin beş yüz dolar altına düşüş gerçekleşti. Bunu da konuşacağız. Hatta ilk olarak bunu konuşacağız. <laughs> Evet, enteresan. Ee, abone olmayı ve hemen videonun altından bir like vermeyi unutmayın. Önceki videolarda ne konuşmuştuk? yirmi bin sekiz yüze doğru bir yükseliş bekliyoruz ama yirmi bin yirmi bin üç yüz dolar arasında bir direnci olacak. Hatta onu bulabilirsem ekleyeceğim şimdi. İki gün önceki, iki video önceki konuşmamız bu. yirmi bin yirmi bin üç yüz bandında daha önce de gördüğümüz tabii ki satış baskısı gelecektir. Şimdi burada yirmi bin üç yüzden reddedildiğini görüyoruz. Üzerinde tutunamadı ve daha sonra hızlı bir şekilde düşüşünü görüyoruz. Dikdörtgen benzeri yapının içerisinde hareket eden özellikle bir fiyat gördüğümüz zaman grafiklerde geldiği yönün yine benzeri şekilde, yani aşağıdan geliyorsa yine aşağıya doğru, yukarıdan geliyorsa yine yukarı doğru hareketler görebiliyoruz. Burada da o şekilde direnç bölgesini kıramayıp yatırımcıların hızlı bir şekilde çıkması söz konusu oldu. yirmi bin üç yüz dolar bandında yirmi bin yirmi bin üç yüz dolar arasındaki direnci kıramayıp hızlı bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Bugün globalde piyasalara baktığımız zaman tersi yöne benzemeyen şekilde hareket etmesi zaten yatırımcılara bir Allah Allah ne oluyoruz dedirtmişti. Bu hızlı yükseliş sonrası da o yüzden hızlı çıkışlar piyasada güven ortamının beklendiği kadar, yani bu yükselişi devam ettirebilecek kadar olmamasıyla alakalı. Ama tabii ki bu hızlı düşüş nereye kadar gelir? Öncelikle on dokuz bin beş yüz dolarların dayanamadığını gördüğümüz için on sekiz bin yedi yüz civarında, özellikle bu üçgen formasyonu oluştuğu zaman bize yeni bir destek seviyesi de verdiğini görüyoruz. Yani teknik olarak on sekiz bin yedi yüzlere doğru bir düşüş hızlanabilir. Onu da takip edeceğiz. Tabii buradan tekrar yükseliş başlarsa yine yirmi bin yirmi bin üç yüz bandında ve daha sonra yirmi bin sekiz yüzde e, dirençlerimiz olduğunu unutmayın. Buna tekrar bakarız. Bitcoin grafiğini şimdilik bir paydos verelim. Şöyle genel piyasaya bakalım. Bugün en fazla yükselenlere baktığımız zaman aslında tabii ki Bitcoin'in hızlı düşüşü yine yirmi dört saatte yükseliş gözüküyor ama tabii ki bu kazancının büyük bir kısmını şu an vermiş olması piyasadaki yükselişleri de azaltmış gibi duruyor. Dün özellikle DeFi kategorisinde yükselişlerin gelmesi için umutlu olduğumuzdan konuşmuştuk. Bugün özellikle DeFi'ye de bakacağım ama Uni'de, Maker'da, DeFi kripto paralarında güzel yükselişler yaşandı. Özellikle liderin başı çekenin Uniswap olduğunu, Uni olduğunu söyleyebiliriz. Uni, Maker gibi benim de çok fazla yatırım yaptığım kripto paraları listede görüyoruz. Şimdi aklımız Bitcoin grafiğinde. <laughs> Aman kim takar DeFi'yi dediğinizi duyar gibiyim. Ay, şaka yapıyorum tabii ki. Ama aklımız orada, ona döneceğiz. DeFi Pulse'da mesela DeFi Pulse Index diye bir tane kripto para çıkarmış. Bunun airdrop'unu yapabilirlerdi. O kadar kullandım ben yıllarca.
İşte, işte bu yüzden Uni birinci. Mesela en fazla yükselenlere DeFi kategorisinden çıkıp ilk yüze baktığımızda e, G M T görüyoruz. Step'in, Step N diye bir proje. Ben bu projeyi çok beğendim. Güzel. Yani gerçekten bundan sonra yükselişlerde görebiliriz. Güzel, zekice bir proje. Yani DeFi alanında, merkeziyetsiz finans alanında belirgin yükselişler olmakla birlikte altcoin'ler için güzel bir gün olmuştu. Sayfayı yeniliyoruz. Dırıdırıdım. Yani işte yirmi bin üç yüzlerden on dokuz bin üç yüzlere bin dolar. Yani yirmi bin dolar için bin dolarlık bir düşüş çok yüksek. Şimdi özellikle buna da bakmak istiyorum. Bitcoin'de kârda olan, Ethereum'da kârda olan yatırımcılar için. Bunu bana ilk gösterdiğimden beri düzenli aralıklarla soruyorsunuz. Evet, bakması keyifli. <laughs> Tabii zararda olanlar için çok değil ama bakması keyifli bir, e, gösterge bu da. Şimdi özellikle kârda olan ve zararda olan Bitcoin yatırımcılarına baktığımız zaman özellikle bu işte hani bin dolar altını çok saymamak bile lazım. Zararda olan yatırımcıların sayısı ciddi oranda daha fazla gördüğünüz gibi. Nasıl yüz otuz dört bin dolar üzeri alan nasıl almış olabilirsin böyle bir şey? O yüzden mesela yatırımcı açısından baktığımız zaman zarardaysanız üzülmeyin. Tabii zararınızın oranıyla alakalı ama birçok yatırımcı zararda. Hacme baktığımız zaman da yat-, zararda olan yatırımcı sayısı daha fazla. Hani burada mesela zararda oran, olan yatırımcı sayısı yüzde elli bir gibi gözüküyor ama çok çok düşük fiyattan Bitcoin alanları da dahil ettiği için burada böyle bir oran var. Ethereum için de aynısı geçerli. Yani benzer oranda çok düşük fiyattan Ethereum alanlar olduğu için özellikle önde gelen kripto paralarda zararda olan yatırımcı sayısı çok çok fazla. Şimdi mesela Bitcoin için önemli nokta ne? yirmi bin dolar üzerine çıkması, oradan satışları bekleyen yirmi bin dolar altı alan yatırımcı çok. İşte Ethereum'da mesela hızlı bir düşüş yaşadı. iki bin dolarda görmüştük. Şimdi çıkarsa yine belirli seviyelerde bin beş yüz dolarda göreceğiz. Yani şu an bin üç yüz yetmiş beş dolar civarı olduğunu düşünürsek bin beş yüz dolar birçok yatırımcı için al satış koyarım oradan çıkamaz dedikleri yuvarlak sayılı o hedef. Ee, bir de dün mesela Bitcoin Cash'i çok gömdün demişler. Şimdi arkadaşlar şuna bir bakın Allah aşkına. Bitcoin Cash yatırımcılarından kârda olan zaten üç beş kişi. Hani son dönemde alanlar falan. Baksanıza şuna, tabii ki yani bu yüzden söylüyorum. Bitcoin Cash ama bizi şaşırtabilir. Yani yatırımcılarını mutlu etmek için elinde bir fırsat var. Bu wedge içerisinden yukarı yönlü kırarak yüz altmış dolar ve üzerine çıkacak mı onu takip ediyoruz. Yine üst trendten bir red yedi. Bu red yani tam şu noktalarda kıracak mı diye bir yatırımcı heyecanlandı ama yine oradan red yiyerek wedge içerisinde kalmaya, bu formasyon içerisinde kalmaya devam ediyor. Şimdi buradan bir kırılım gelirse gerçekten haklarını teslim edeceğiz. Bakın bu kadar bekleyen var. Bu kadar kişi.
Bunlara mağdur diyemeyiz tabii. Sonuçta kripto para yatırımı yaparken risk alıp yatırım yapıyoruz. Ama böyle düşebileceğini de bilmek gerekiyor. Böyle volatil bir piyasa işte. Tekrar Bitcoin'e dönüyorum. on dokuz bin üç yüzlerde. Heyecanlı bir yayın oluyor. Toplam piyasa değerine de bakalım. dokuz yüz otuz milyar doların üzerine çıkmıştı. Bugün hatta dokuz yüz otuz dokuz milyar dolar civarında güzel, e, yükselişler görmüştük piyasa değerlerinin artmasıyla birlikte. Ama tabii ki onda da hızlı bir düşüş var. Yine dokuz yüz milyar doların üzerinde ama buradan dokuz yüz milyar dolar desteğinin olduğunu, oraya kadar bir iniş beklenebileceğini söyleyebiliriz. Ve Ether. Kalbimizi kırdın. Şimdi burada yükselen üçgenden aşağı yönlü hareketini doğruladı. Aman bin iki yüzler mi gelecek derken yukarı yönlü hızlı bir yükseliş yapmıştı. Bakın özellikle bu iki trendi birden kırmasıyla birlikte hacim ne kadar güzel yükselmiş. Yani insanlar umutlanmış burada net bir şekilde. Daha sonra üst seviyelerde tabii ki bir düzeltme gelebilir. Yani burada bin üç yüz seksenlere çıktı. Buradan bir düzeltme gelir mi derken bin dört yüzleri zorladı. bin dört yüzden red yiyerek hızlı bir şekilde Bitcoin ile beraber düşüşe başladığını görüyoruz. Şimdi burada demek ki Ether'de bin dört yüz dolarda satış baskılarını da önümüzdeki dönemde yine sık sık göreceğiz. Daha önce de olmuştu. Daha sonra bin dört yüz seksen ve bin beş yüz dolar arasındaki baskıya gelebiliriz. Bunları unutmayalım. bin üç yüz elli dolar üzerinde tutunamaması, aşağı kırılması da özellikle trendi aşağı kırdıktan sonra yatırımcısını korkutan, buradan nereye gidecek dedirten bir noktaya getirdi Ether fiyatını. Böyle ani düşüşlerde düşüş nereye kadar gidecek, ne olacak? Biraz piyasayı takip etmek, bakmak gerekiyor. O yüzden dikkatli olalım. Yani yatırımcı da grafiklere tepki veriyor tabii ki. Belirli seviyelerden kırılım geldiği zaman satışların hızlanacağını bilen çıkan birçok yatırımcı var. Hani uzun süre tutan yatırımcı mantığı biraz daha günlük trade yapan yatırımcıların artması mantığına evrilmiş durumda. Uzun süreli yatırım yapan yatırımcının bile birçoğunun bile işte küçük bir miktar alsat yaptığı kripto parası oluyor piyasada. Bunlar artık hani <laughs> alınan riskler ama tabii ki kalbi kaldıran kripto para yatırımı yapsın. Evet, Bitcoin'e bakmaya devam edeceğiz. Bugünkü haberlere de şöyle bir göz atalım. İki tane ilgimi çeken haber oldu. Özellikle bundan sonra yükseliş görür mü bu altcoin'ler, altcoin projeleri diye. Cosmos'la ilgili bir tane haber var, haber var. Güzel böyle geliştirmeler sunmayı planlıyorlarmış. Bununla ilgili hem haber sitelerinde basın bültenlerini görüyoruz hem de sosyal medya hesabında da bununla ilgili, e, Cosmos paylaşım yapmış. Medellin'de etkinlik yapacaklarmış. E T H Medellin'de yapacaklarsa büyük ihtimalle Ekim'in yirmi yirmi ikisi gibi duyuru yapacaklardır. Bu da Ekim ayının işte duyuru geldikten sonra ne olduğunu biraz çıtlatırlarsa ondan da önce Atom için güzel geçebileceğine bir işaret. VeChain ile ilgili de bir haber var. Yine bu Türkiye'de çok fazla yatırımcısı olan kripto paralardan bir tanesi. Bir de böyle küçük olduğu için virgüllü şeyleri seviyoruz.
Daha çok alabildiğimiz için <laughs> aslında ne fark eder, yükseliş miktarı önemli ama olsun. Sosyal medyada en fazla konuşulan kripto paralardan bir tanesiymiş. Hani bu e, komünitesinin artmış olması da tabii ki daha fazla yatırımcı gelmesi, o yüzden daha fazla yükseliş oranları görme ihtimali üzerine yoruluyor. Ve tabii yeni geliştirmeleriyle ilgili de sosyal medya hesabından paylaşımlar yapıldığından bahsediliyor. Bunu da takip edebiliriz ama çok fazla yükselen kripto paralar değil ikisi. Özellikle Cosmos'da bugün düşüş vardı. Şimdi bir yenileyelim. Daha da artmış. B E T'de hani Bitcoin'i geçememiş ama fena değil tabii. Özellikle son yedi güne bakarsak, bu ani düşüş saymazsak, yani çok da bir mükemmel bir yükseliş yok. Yani bunlar biraz daha şey gibi, hani bu yükselmiş değil, yükselebilir mi? Buradan haberlerin bir yükselişe etkisi olabilir mi diye getirmek istedim. Yani çok fazla gözüme çarpan bir kripto para projesi haberi olmadı. Bugün e, STEPN'in yükselmesi, bunu nasıl okuyorlarsa STEPN, G M T diyelim, G M T'nin yükselmesi güzel. Bunu ayrı bir ara inceleyebiliriz. Videolarda biliyorum çok fazla kripto para projesi incelemeye vaktim olmuyor ama enteresan. Bakalım bu daha yükselecek mi? Bunu takip ederiz. Bitcoin'e bakalım. on dokuz bin üç yüzün de altına düştü. Çok yani ne derdin var? Neye kızdın acaba diyesi geliyor insanın. Tamam. Ya bu kadar hızlı düşüşlerin tabii ki durdurulması da zor oluyor. Yani momentum çok yüksek. Hızlı bir düşüş. Buradan sonra bunun devamı on sekiz bin sekiz yüzlere kadar en azından gelebilir. Tabii buradan girip short açmayın, çok riskli. Çünkü ters yönlü bir hareket, yüksek kaldıraç kullanırsanız hele işlemin e, kapanmasına sebebiyet verebilir. Olmadı sosyal medyadan, Twitter'dan ben yazarım neler oluyor. Şimdilik yayını burada kapatalım. Sizin görüşlerinizi yeni bir böyle enteresan bir şey olursa da yorumlara yazın. Ee, işte diğer izleyenlerle iletişim kurmak, onlara böyle fikirlerinizi söylemek açısından ben de bir gelişme olursa sosyal medyadan özellikle yazacağım. Sosyal medya kanallarım Twitter ve Instagram videonun altında. Hiç kapatasım gelmiyor yayını. Burada oturup birlikte canlı canlı Bitcoin izleyelim. Heh, düşüyor. on dokuz bin iki yüzde. on sekiz bin sekiz yüzlere gidiyor gibi duruyor. Bakalım. Ters yöne bir hareket gelecek. Ee, bir haber, bir yatırımcı ilgisinin beklenmedik ölçüde artması durumu <laughs> yaşanabilir mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Hala abone olmadıysanız videonun altından hemen abone olun. Bundan sonra yine heyecanlı kripto para olayları ve grafikleriyle karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Şimdi ne hacim vardır borsalarda?